Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi adlı tablosuydu. Tablo tam 5 trilyon liraya alıcı buldu.
5 trilyon liraya satıyorum. 5 trilyon liraya sat. Sat. Sattım 5.
El konulan İktisat Bankası'nın tablo koleksiyonu TMSF tarafından satışa sunuldu. Koleksiyonun en değerli parçası olan Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi tam 5 trilyona alıcı buldu. 322 tablo ve 22 İznik seramiğinin açık artırmaya sunulduğu müzayedeye dün akşam açılışı yapılan İstanbul Modern Sanat Müzesi de katıldı. Müze, Fahrelnissa Zeid'in 800 milyar liralık koleksiyonunun da aralarında bulunduğu çok sayıda eser satın aldı.
800 milyar liraya satıyorum. Sat, sat.
Milyarların havada uçuştuğu müzayedede Nazmi Ziya Güren'e ait yağlı boya tabloyu 500 milyar liraya Erdoğan Demirören aldı.
500 milyar.
Osman Hamdi Bey'in Kaplumbağa Terbiyecisi adlı eseri ise 1 trilyon 950 milyar liradan açık artırmaya sunuldu.
2 trilyon 850 milyar lirada.
Açık artırma sırasında müzayedeye telefonla katılan İstanbul Modern Sanat Müzesi ile Suna İnan Kıraç Vakfı'nın kurduğu Müze Pera arasında kıyasıya bir çekişme yaşandı.
4700 Müze Pera'da. 4750 İstanbul Modern'de.
Heyecanlı dakikaların yaşandığı açık artırmanın galibi 5 trilyon liraya kadar çıkan Müze Pera.